Bu videomuzda sizlere sağlığınız için önemli detaylardan bahsedeceğiz. Japon uzman doktorun tavsiyesini sizlere aktarmak istiyoruz. Aktaracağımız bitki sarımsak. Ama sarımsağı nasıl tüketmek ve nasıl bir kür haline getirmek lazım ki bahsettiğimiz selenyum, bakır, fosfor, çinko gibi önemli mineralleri alabilelim. Bu yüzden dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyoruz ve detaylara başlıyoruz. Özellikle üst solunum yolları enfeksiyonları için en doğal ilaç olarak görülen ve neredeyse tüm zamanlar tarafından bağışıklığın güçlenmesi için önerilen bir kürden bahsedeceğiz. Peki, sarımsak çayının faydaları nelerdir? Sarımsak çayıyla başlıyoruz. A, B1 ve C vitaminler açısından zengin olan sarımsağın kan şekeri, kolesterol ve kan basıncını düzenleme, bağışıklığı güçlendirme, karaciğeri koruma, antioksidan yapısı sayesinde bakteri, mantar ve parazitleri uzak tutma gibi faydaları bulunmaktadır. Doğal antibiyotik olan sarımsağın faydaları şunlardır. Sarımsak manganez, B6 ve C vitamini yanı sıra selenyum ve lif kaynağıdır. Bağışıklığı güçlendirerek hastalıklara karşı korur. Kolesterol düzeyini düşürmeye yardım eder. Kan basıncını düşürür ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Alzheimer ve demans gibi hastalıkları önlemeye yardımcı olur. Kemik sağlığını iyileştirebilir. Allisin serbest radikallere karşı korur. Tansiyonu düşürme etkisi vardır. Egzersize bağlı kas hasarlarını azaltır. Doğal bir antibiyotiktir. Mesane enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Kanser tedavisinde kullanılır. Sarımsak kanser riskini azaltır. Karaciğeri korur. Mineral ve vitamin açısından değerli bir bitki olan sarımsağın 3 dişi günlük B6 vitamini ihtiyacının %6'sını, C vitamini ihtiyacının %5'ini, kalsiyum ihtiyacının %2'sini, demir ihtiyacının %1'ini karşılar. Ayrıca sarımsakta manganez, selenyum, bakır, çinko, fosfor, magnezyum, potasyum, tiamin, riboflavin, omega 3 ve omega 6 yağ asitleri bulunur. Sarımsak kullanılarak hazırlanan sarımsak çayı da tüm bu vitamin ve mineralleri bünyesinde barındırmaktadır. Peki sarımsak çayının faydaları nedir? Bağışıklık sistemini güçlendirir, kanseri tedavi eder ve önler, kilo kaybına katkı sağlar, enerji verir, enfeksiyonlarla savaşır, kolesterolü düzenler, kan basıncını azaltır, mide kanserini tedavi eder, vajinal enfeksiyonları tedavi eder, ülserin etkisini azaltır, egzersiz performansını artırır. Sarımsak antibakteriyel, antiviral, antiparazit ve antifungal özelliklere sahiptir. Sarımsak tüketimi kalp sağlığını korur. İçeriğindeki antioksidanlar sayesinde Alzheimer hastalığını önler. Vücuttan toksin maddelerin atılmasına yardımcı olur. Kemikleri güçlendirir. Cildinizin güzelleşmesini sağlar.
Peki sarımsak çayını nasıl hazırlamamız gerekiyor? Bunun için sarımsak, zencefil ve limon suyuna ihtiyacımız var. Peki nasıl hazırlayacağız bunları? 3 diş sarımsak, 3 parça zencefil ve 1 tatlı kaşığı limon suyu kullanılarak hazırlanan sarımsak çayı tarifi oldukça kolay. Sarımsak çayı hazırlığı için öncelikli olarak zencefiller robot ya da havan yardımıyla parçalanarak toz haline getirilir. Toz haline getirilen zencefillerin üzerine 1,5 su bardağı su ilave edilerek 2-3 dakika kadar kaynatılır. Zencefillerin uzun süre kaynatılması içerindeki yararlı maddelerin kaybına yol açar. Bu yüzden zencefilleri birkaç dakika kaynatmak yeterli. 3 diş sarımsak havanda ezilir ve zencefilli kaynamış suya eklenir. Sarımsaklar eklendiğinde ocağın altını kapatabilirsiniz. Sarımsak da eklendikten sonra pişirme kabının üstü temiz bir bezle örtülür ve 10 dakika boyunca dinlenmeye bırakılır. Dinlendirilen sarımsaklı zencefil karışımı ocaktan alınır ve bardağın içine süzülür. Bardaktaki sarımsak çayı üzerine limon suyu eklenerek tüketilebilir. Aroması keskin gelirse balla tatlandırarak sarımsak çayınızı tüketebilirsiniz. Bir de sizlere limon sarımsak küründen bahsetmek istiyoruz. Limon sarımsak kürü nasıl yapılır? 2 litre hiç su eklenmemiş, taze sıkılmış limon suyu ve 40 diş soyulmuş sarımsak, koyu renkli, ışık almayan büyük bir kavanoza ihtiyacımız var. Peki nasıl yapacağız? Sıktığımız limonları mümkünse koyu renkli bir kavanoza doldurun ve üstüne hiç ekstra su eklemeyin. Sıktığınız limon suyu 2 litre yani 8 su bardağı kadar olsun. Ardından 40 diş orta boy sarımsağı soyun ve ezin. Sarımsakları da kavanozun içine ekleyerek ılık ve ışık almayan bir odada bu karışımı 25 gün boyunca muhafaza edin. Ancak kavanozu her gün çalkalamanız gerektiğini de unutmayın. 25 gün sonunda sarımsaklar limon suyunun içinde iyice eridikten sonra bu kürü her sabah kahvaltıdan yarım saat önce yarım çay bardağı olarak içebilirsiniz. Peki limon sarımsak kürünün faydaları nedir? Kalp ve damar hastalıklarına iyi gelen limon sarımsak kürü damar tıkanıklıklarını açar, damar iltihabını iyileştirir. Kötü kolesterolü düşürür, hipertansiyonu önler. Beyin hücrelerini yeniler, felç riskini azaltır. Zararlı yağların yakılmasını sağlayarak zayıflamaya yardımcı olur. Vücuttaki şeker oranını dengeler, pankreası yeniler. İdrar söktürür, ödem arttırır.
Helicobacter pylori adlı ülser mikrobunu yok ederek mide ülserinin iyileşmesini sağlar. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, alerjilere çare olur. Kireçlenmeyi önler, romatizma ağrılarını dindirir. Peki faydalarını saydık. Limon sarımsak kürünün zararları nelerdir? Tansiyon düşüklüğüne sebep olduğundan düşük tansiyona sahip kişilerin bu kürü uygulaması tavsiye edilmez. Benzer şekilde tansiyon ilacı kullanan, kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerin de bu karışımı doktorlarına danışmadan kullanmaması önemli. Limonun ve sarımsağın içinde bulunan asit midede yanmalara yol açabilir. Alerjik reaksiyonlara sebep olabilir, baş ağrısı oluşturabilir. Bu olası yan etkilerden dolayı limon sarımsak kürünü tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmalı ve onun onayını almadan bu kürü uygulamamanız yine önemli. Evet, bu videomuzda sizlere sarımsağın farklı versiyonlarını aktarmaya çalıştık. Sarımsak biliyorsunuz doğal bir antibiyotik ama hazırlanan kürlerle farklı faydalarını sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.